Selamun Aleyküm arkadaşlar. Tekrardan sizdeyiz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar, daha önceki bir dakikalık bölümde Rusro'ya başladığımızı gördünüz zaten. Hemen şunu alalım buradan abi. Bu yerimiz açık değil mi? Bir saniye, bir saniye. Job olması lazım. Torbayı da aç abi, bunu aç. Aa, torba hazır. Arkadaşlar, Rustro'ya başladık. Yani bu bir şu an şey falan yüklemedim bilerek Medya PK'yı. Bunun sebebi hem direkt böyle bunun Rustro olduğunu bilinsin diye, hem de yani böyle bir girişte bu olduğunu görün diye. Çünkü mesela Rustro'yu eğer indirmeye çalışırsanız, onu da söyleyeyim. İndirmeye çalışırsanız sitesine giderseniz ilk başta indiremeyeceksinizdir bu Fogame'yi indirseniz de. Bunun sebebi şey, Rusça yapmanız gerekiyor. <laughs> Yani dili İngilizce yaparsanız indiremiyorsunuz. Dili direkt Rusça yapmanız lazım. O yüzden ona dikkat etmenizi öneririm. Rustro'yu neden çekiyoruz? Arkadaşlar, olur da işte istemediğimiz haller, durumlar olursa diye buradan devam ederiz. Biliyorsunuz Rustro lisanslı bir sro. Türkleri banlayacaklar mı banlamayacaklar mı bilmiyorum. Arka planda benim başka serverlarda oynamış olduğum char'ların botları açık. Bunu da sistem görüyor falan dediler. Ama görür görmez onu da bilmediğimiz için bu şekilde devam ediyoruz. Bakalım. Devam edeceğiz.
Rusro'da hayat nasıl gidecek? Yani arkadaşlar hani bilmiyorum ama iyi işler yaparız inşallah. Burada çok böyle bir hızlı yürümeyi düşünmüyorum. Yavaş yavaş tın tın gitmeyi planlıyorum. Zaten yani burada Burak'la iki kişi oynayacağımız için ne yaparız bilmiyorum. İki spear girdik. Bakalım ilerleyen günlerde sonumuz ne olur? FGV mi döneriz? 90 yapar PvP mi atarız? Kervan mı çekeriz? Bunları bilmiyorum. Sadece şu anlık dediğim gibi kendimizi aslında bir tık garantiye alabilmek açısından Rusro indirmiş bulunduk. Girdik de yani bir sıfırdan biliyorsunuz, yani bütün Silkroadçılar bilir ki sıfırdan çar açtığımız zaman o sıfırdan kasma boyutu insana ayrı bir zevk veriyor. Yani aslında onu tatmak için girmiş olabiliriz yani.
Aynı zamanda bir de şey ya, lisanslı bir server olması da bize bir gaz verdi. Hani dedik en azından takılırız. Şey de yok değil aklımızda yani, biliyor musunuz mu? Hani eğer ki biz burada oynamaya karar verirsek Türk bir guild'e girip Rusların kafasına kafasına vurmayı da istemiyor değiliz. Yani savaşlara falan girdiğimizi düşünsenize. Bütün Türkler işte bir guild'de bir union'da abi vuruyorsun Rusların tepesine, vuruyorsun Rusların tepesine. Ruslar en son diyor ki lan diyor biz oyunu Türkler için mi açıyoruz? Oyunu kapattırıyoruz mesela, düşünsene. Ben böyle düşünüyorum yani tabii bu bir gırgır bir olsa çok güzel olacak bir şey. Aynı zamanda milli duygularımızı da pekiştirir ama olur mu? Çok zor. Biz kendi içimizde bile çoğu zaman anlaşamıyoruz. Ama yani şu anlık çok büyük denk gelmedim ama inşallah burada bizim Türkler gene bizi rezil etmezler. Biliyorsunuz her gittiğimiz serverda salak salak kapışıyorlar globallerden. Zenginlik, fakirlik yarışı, siyasi, takım yarışı, her şeyi katıyorlar işin içerisine. Ya bizi bizden çok aşağılayan bir millet yoktur diye düşünüyorum. Onun için umarım <laughs> burada da yani aklı var fikri yok dediğimiz arkadaşlar ya da fikri var aklı yok dediğimiz arkadaşlar inşallah burada da türeyip bizi Rus dünyasına rezil etmezler. Yani isyan tetik bile Rusya'da ünlenmişken, yani bizi temsil <laughs> edecek bir duruma gelmişken burada 3 tane arkadaşımız artık böyle kötü bir kelime kullanmayayım kendileri için. Umarım bizi rezil etmezler. Yani biz de umarım kendi yağımızda kavruluruz. Yani efendiliğimizle ön plana çıkarız. Gördüğünüz gibi kasılmaya çalışıyoruz arkadaşlar. 3-5. Yani aslında makroyu da çok iyi yapamamışlar. Biz Salyor'dan geldiğimiz için, Sailor'dan daha doğrusu. Sailor makroda bunları sollamış. Yani ben bazen duyuyorum makroyu çok iyi yapanlar falan oluyormuş. Ama bunlar becerememiş. Yani bilmiyorum, Sailor hatta şey yapmış, yanlış bilmiyorsam PH bot'la falan konuşmuş. Bizim serverımızda çalışmasın gibi. Yoksa zaten Türkler biliyorsunuz bir çakallığını bulurdu. Bizim serverımızda çalışmasın demişler. Adamlar oradan yürümüşler. Şimdi adamlar işi yapmış abi. Burada biz makroya salsak yani bilmiyorum ne olur. Bu arada devamlı ölüyoruz. Şehirde acaba yardım var mı? Pot yardımı. Ona hiç bakmadım. Umarım vardır. <laughs> Vardırsa kendimi salak gibi de hissedeceğim. Bir saattir buralarda ölüp ölüp kalkıyorum. Yani bir tane sos silah alıp HP potunu da alıp ölmeden devamlı pat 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 kesebiliriz. Şehre de gidip geldik oysa ki öldüğümüzde ama neden hiç bakmadık bilmiyorum. Bir fikrim yok.
Sonumuz ayrı olsun. Bazen işte oyunun heyecanından bir şeyler yapabiliyoruz. Bakalım nasıl gidecek. En azından bir kamp görevini vereyim de ondan sonra bitiririm diye düşünüyorum. Arkadaşlar ben burada sesi kapatayım. Buradan sonrasını bir tık hızlandırırım. Herhangi bir isteğiniz arzunuz olursa yorumlarda belirtmeniz yeterli. Rus Sro serisine başladık. Yani en az 30 bölüm çekmeyi düşünüyorum. 30'un üstü olur, altı olmaz inşallah. Bir isteğiniz arzunuz olursa yorumlardan, Discord adresimizden bana ulaşabilirsiniz. Discord'a kaydolmayı da unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın diyorum.